Basın mensupları aracılığıyla tüm halkımıza selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Vakıflar Kanunu'nu yürürlüğünün durdurulması ve iptali istemiyle Anayasa Mahkemesi'ne taşıdık. Hangi hükümlere yönelik taleplerimiz var? Kısaca sizlerle paylaşmak isterim. Birincisi, bakanlığa bazı turizm şirketlerinin ve konaklama tesislerinin internetten içeriklerinin çıkartılmasına yetki tanınıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bunda ne var? Eğer bakan bir seyahat acentesi sahibi ise ve o seyahat acentesi sahibi bazı otellerle çalışıyor ve bazı otellerle çalışmıyor ise burada elbette kamu yararından öte orta yere ticari ilişkiler giriyor. Ve siz o bakana bazı otellerin ve tesislerin internetteki içeriklerini mahkeme kararı olmaksızın çıkartma yetkisi tanıyorsunuz. Bunun anayasaya aykırı olduğu açık, ifade özgürlüğünü ihlal ediyor ve iptalini talep ediyoruz. Efendim, milli parklarda, kıyılarda bulunan ve tabiat parklarında bulunan bazı tesisleri 29 ya da 49 yıllığına üçüncü şahıslara kiraya vermişler. 2017 yılında bir yasa çıkıyor ve bunlara deniyor ki bir ay içerisinde başvurun, bu 49 yıllık sürelerinizi uzatın. Başvurmuyorlar bile. Şimdi aradan 8 yıl geçmiş, bunlara bir hak daha tanınıyor. Yani özetini şöyle yapayım. 1980'de Milli Park'ın içerisinde belki onlarca dekar bir alanı turizm tesisi yapmak için bir firmaya, şirkete vermişsiniz. O 2029'da biten süresini şimdi <coughs> ona ikinci bir hak daha tanıyarak 2078'e kadar uzatıyorsunuz. Ya bunu 49 yıllığına yapacağınıza tamamen devredin. Asıl amacınızın da bu olduğu anlaşılıyor. Dolayısıyla sorun ortadan kalksın. Yine Hazine, Belediye ve İl Özel İdaresi Genel Müdürlüğü'nde bulunan bazı tüzel kişiliklerin idari ve mali özerkliğine sahip olan tesisleri şimdi Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne alıyorlar. Ben söyleyeyim, eğer Vakıflar Genel Müdürlüğü bu vakıflara, bu vakıf mallarına zamanında bakabiliyor idiyse neden bakmadı? Ya da 2019 öncesi bu belediyeler AKP'deyken bunları Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne alma ihtiyacını niye hissetmedi? Tüm belediyeleri CHP kazandıktan sonra şimdi Vakıf izi bulunduğunu iddia ettiği bütün tesisleri Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün uhdesine alıyor, mülkiyetine alıyor. Nedir mesela bunlar? Ben söyleyeyim size. İBB'nin restore ettiği Anadolu Hisarı, Rumeli Hisarı, Yerebatan ve Şerefiye Sarnıçları, Feshane, Müze Gazhane, Yedikule Gazhanesi, Tekfur Sarayı Müzesi, Bukalon Sarayı, Metrohan, Haliç Tersanesi, Emirgan ve Yıldız Korularındaki köşkler, Moda, Kadıköy ve Beşiktaş iskeleleri, Hidiv Kasrı, Galata Kulesi, Ragıp Paşa Kütüphanesi, Pierre Loti Ahşap Yapı, Sirkeci Tren Garı. Ben şimdi soruyorum. Örneğin Galata Kulesi, İBB İstanbul Büyükşehir Belediyesi AKP'deyken belediye tarafından gayet güzel kullanılıyordu da niye CHP'ye geçince kullanılamasın? Bu kadar büyük bir partizanlığı bir kanun hükmü haline getirmeye utanmıyor musunuz? Ayrıca bu belediyelerle sınırlı değil. Örneğin İstanbul Üniversitesi Beyazıt Kampüsü, Galatasaray Üniversitesi Ortaköy Yerleşkesi, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Taşkışla ve Maçka kampüsleri, Marmara Üniversitesi Haydarpaşa Kampüsü, Galatasaray Lisesi, İstanbul Erkek Lisesi, Vefa Lisesi, PTT'nin Sirkeci Büyük Postanesi, Sirkeci Garı, Haydarpaşa Garı, Yedikule Hisarı, tarihi istasyonlar, hatta İstanbul Valisi'nin oturduğu bina. Bütün bunları Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün uhdesine ve mülkiyetine alınca daha iyi bakabilecek misiniz? Daha iyi bakabiliyordunuz da neden İstanbul Büyükşehir Belediyesi CHP tarafından alındığı andan itibaren İstanbul Miras, İBB Miras bunlara el attı ve bunları restore etti? Neden siz daha evvel restore etmemiştiniz? Bu partizanlığınıza bu kanunları alet etmekten utanmıyor musunuz? Şimdi bir taraftan belediyelerin, il özel idarelerinin ve hazinenin elindeki vakıf mallarını almaya çalışacaksın. Diğer taraftan da vakıfların mülkiyetinde olmasına rağmen işgal altındaki arazi ve tesislere yönelik af niteliğinde düzenleme getireceksin. 30 Haziran 2025 tarihinden itibaren işgal altında bulunan bu tip yapılar ve tesislere ve arazilere 5 yıl daha bir kira sözleşmesi yapma hakkı tanıyorsunuz. Bunun akılla, kamu yararıyla, rekabet hukukuyla ya da hukukun belirliliği ilkesiyle açıklanabilir bir tarafı var mı?
Gelibolu Tarihi Alanı Kültür ve Tabiat Varlıkları Kurum bir komisyonu kuruyorsunuz. Güzel. Bu komisyonun nasıl oluşacağı belli mi? Kimlerden oluşacağı belli mi? Değil. Ama siz bu komisyona doğal sitleri yeniden belirleme yetkisi tanıyorsunuz. Yani kimlerden oluşacağı belli olmayan bir komisyon Gelibolu'daki böylesine Türkiye'nin tarihi açısından, Cumhuriyetimizin tarihi açısından önemli olan bir bölgede doğal sit alanlarını yeniden belirleme, mevcut sit alanlarını sit özelliğinden çıkartma yetkisi tanıyorsunuz. Bunun herhalde hukuki belirlilikle devletin tarih ve kültür varlıklarını koruma yükümlülüğüyle açıklanabilir bir tarafı yoktur. Benzer bir şekilde Uludağ alanını da doğal sit ve tabiat varlıkları ile ilgili yetkili kırıyorsunuz. Böylece bakanlığın elindeki tüm yetkiyi bir bölge alan başkanlığına terk etmiş oluyorsunuz. Bunun da herhalde mülkiyet hakkıyla ve tabiat varlıklarını koruma hakkıyla bir alakası yok. Nihayeten Türk Arkeoloji ve Kültürel Mirası Vakfı'nda görevlendirilenlere ödenecek ücret ve harcırahları mütevelli heyetinin belirlemesine bırakıyorsunuz. Yani bunlar buralarda kimler çalışacaklar ve ne kadar para alacaklara bu mütevelli heyeti karar verecek. Yetmedi mi kardeşim memleketi ve devleti arpalık haline getirdiğiniz, yeni arpalıklar mı oluşturmaya çalışıyorsunuz? Cumhuriyet Halk Partisi ne kendi kurumsal kimliği için ne de içinde çalışan herhangi bir siyasetçinin kişisel yararı için burada değil. Cumhuriyet Halk Partisi her zaman olduğu gibi memleketin hukukun hakkını, hukukunu korumak için Anayasa Mahkemesi önüne düzenli aralıklarla geliyor. 10 küsür yıldır vermediği yürütmeyi durdurma kararını bu yasalar için, bu düzenlemeler için vermesini, bir an evvel toplanarak iptal kararını vermesini ve böylesine önemli düzenlemelerin kamu yararının aleyhine hüküm doğurmasının önüne geçmesini Anayasa Mahkemesi binasının önünde üyelerinden ve tüm çalışanlarından talep ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Cumhuriyet Halk Partisi adına milletvekili arkadaşlarımla beraber bizi dinleyen tüm yurttaşlarımıza selam ve saygılarımızı sunuyoruz.